Kur'an Bilgini Ölç 1 Soru 1. Kavmi tarafından ateşe atılan peygamber kimdir? A. Hazreti Nuh aleyhisselam, B. Hazreti İbrahim aleyhisselam, C. Hazreti Musa aleyhisselam, D. Hazreti İsa aleyhisselam. Doğru yanıt B. Hazreti İbrahim aleyhisselam. Soru 2. Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi hangisidir? A. Asır suresi, B. Nas suresi, C. İhlas suresi, D. Kevser suresi. Doğru yanıt D. Kevser suresi. Soru 3. Kur'an-ı Kerim'de kaç ayet vardır? A. 6236, B. 6326, C. 6666, D. 6234. Doğru yanıt A. 6236. Soru 4. Şüphesiz ki ben derde uğradım, sen ise merhametlilerin en merhametlisisin şeklinde dua eden peygamber kimdir? A. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem, B. Hazreti İsa aleyhisselam, C. Hazreti Eyüp aleyhisselam, D. Hazreti Musa aleyhisselam. Doğru yanıt C. Hazreti Eyüp aleyhisselam.
Soru 5. Namaz vakitlerinden birinin ismi ile biten sure hangisidir? A. Asır Suresi, B. Kadir Suresi, C. Nasır Suresi, D. Fecr Suresi. Doğru yanıt B. Kadir Suresi. Soru 6. Hangi surenin tüm ayetleri sin harfi ile biter? A. Nas Suresi, B. Nasır Suresi, C. Şems Suresi, D. Maun Suresi. Doğru yanıt A. Nas Suresi. Soru 7. Halilullah lakabı verilen peygamber kimdir? A. Hazreti Musa aleyhisselam, B. Hazreti İbrahim aleyhisselam, C. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve alih, D. Hazreti Nuh aleyhisselam. Doğru yanıt B. Hazreti İbrahim aleyhisselam. Soru 8. Hangi kavmin peygamberi ölçü ve tartıda hile yaptıkları için uyarılmıştır? A. Hazreti Zekeriya aleyhisselam, B. Hazreti Davud aleyhisselam, C. Hazreti Şuayb aleyhisselam, D. Hazreti Nuh aleyhisselam. Doğru yanıt C. Hazreti Şuayb aleyhisselam.
Soru 9. Kur'an-ı Kerim'de en yüce ayet hangisidir? A. Ayete Sıyam, B. Ayete Tevbe, C. Ayetel Kürsi, D. Ayetel Deyn. Doğru yanıt C. Ayetel Kürsi. Soru 10. Şüphesiz biz hayret verici bir Kur'an dinledik dedikten sonra iman eden topluluk kimlerdir? A. Meleklerden bir topluluk, B. İnsanlardan bir topluluk, C. Hayvanlardan bir topluluk, D. Cinlerden bir topluluk. Doğru yanıt D. Cinlerden bir topluluk.